Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle vlog çekiyorum arkadaşlar. Yoğun istek üzerine paylaştım. 9 yorum var toplamda ve benim yorumla beraber. Şu an kolum ağrıdı. Şu an kendime çay koydum ve ders çalışıyorum. Şöyle göstereyim, sınav var. O yüzden şöyle göstereyim size. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Fen. Şurada fen sınavı için çalışıyorum. Çayı da şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, kanalın gidişatı çok güzel. 50 aboneydik en son. Hatırlıyorsunuz 50 abone özel bir video atmıştım ama ne olduysa 8 veya 9 abone birden geldi. 61 abone olduk. Yani abone olan herkese çok teşekkür ederim. Neyse, bunu akşam saat kaç bakayım bir dakika. 6 daha öğrenciler çıkmadı. Ders çalıştıktan sonra büyük ihtimal belki dışarı çıkarım. Çıkmam bilemiyorum. Neyse arkadaşlar, yarın sabah okula giderken çekerim vlog'u. Görüşmek üzere.
Let me take you to the motherfucking house, baby. Let me take you to the motherfucking house, baby.
Ronaldo'nun. Bak şimdi gel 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 gel. Baba Jones kaleyi gösterdi. Oho. Best Ahmet. Abi at, bu sefer atacağım bak. Son bak. Bak şimdi bak bak bak.
Here we go.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Vlogumuza devam ediyoruz ama şakalı bir vlog olacak arkadaşlar. Şimdi ben bizim bir akraba var. Benden bir iki yaş küçük. Ona şaka yapacağız. Şimdi gelin şakamıza geçelim. İkinciyi tıklıyoruz arkadaşlar. Ağzına sıçayım. Dur, ben başka yere saklanacağım. Dur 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 dur. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım.
Sen niye öyle şeyler yapıyorsun?
Ben yapmadım oğlum, ben vlog çekiyordum sadece. Vallahi.
O zaman ben eve gideyim.
Ben vallahi vlog çekiyordum Hasan, vallahi bak. Ha, böyle alıyorsunuz kameraya. YouTube kanalıma biliyor musun? Yüzüme kapattı arkadaşlar. Bu şakamız da başarılı sonuçlandı. Bir dahaki vloglarımızda görüşmek üzere. Bu vlogları kısa tutacağım arkadaşlar. Bir dahaki vloglarımızda görüşmek üzere. Bay bay.